Türkiye Tekerlekli Sandalye Basketbol Süper Ligi'nde mücadele eden Ordu Büyükşehir Belediye Spor Kulübü Tekerlekli Sandalye Basketbol takımımız için ikinci devre başlıyor. Şubat ayında sahamızda oynayacağımız karşılaşmalarımız 4 Şubat 2023 Cumartesi saat 13'te TSK Rehabilitasyon Merkezi Engelliler Spor Kulübü ile 18 Şubat 2023 Cumartesi saat 13'te Bağcılar Engelliler Gençlik Spor Kulübü ile karşılaşacak takımımızı desteklemek için tüm halkımızı Atatürk Kapalı Spor Salonu'na bekliyoruz. Unutma, sen yoksan bir eksiyiz.
Nasılsınız? Siz hoş geldiniz. Çocuklar tatil nasıl geçiyor? Güzel geçiyor mu?
Olacağım. Cuma gidiyorum. Ayın 6'sında tekrar ameliyat şeyim var.
Tamam.
Ben mümkünse bir de oradan paralı dediler bana. Fiyat söylemediler.
Gel. Gelmişsin sağ ol. Tamam.
Tuncay abi.
Efendim.
Bu benim babam kalpten şey oldu.
Anjiyo.
Anjiyo oldu da.
Geçmiş olsun.
Üç.
Yapıyor.
Şey yaptı, böyle gitti. Ben hiç.
Ablacığım, İstanbul'a göndeririz, yardımcı oluruz. Tamam. Hepsini ayarlarız. Tamam. Bizde. Geç ablacığım.
Makineden de bir şey yaptı, ses de çıkmıyor. Üç tane çocuk Gidiyorum. Makine yemeğe gitmese eşim de çalışıyor.
Tamam, bunun evladımızın
Makineyi de deneyim istiyorsunuz ama parmağımdan kan çıkmıyor.
Biz yardımcı oluruz. Tamam. Tamam çocuğum.
Varsa makineyi alamadım işte, onu ölçemiyorum. Tamam.
Nerede? Yardımcı oluruz. Göndeririz. Tamam. Orada yardımcı oluruz. Kalacak yer falan var mı? Yok. Tamam, o zaman biz sizi gönderelim. Tamam mı? Geçmiş olsun. Adı ne? Tamam. Ozancığına yardımcı oluruz. Maşallah.
Aile engelli. Ambulans çıkmıyor, taksi çıkmıyor.
Kaç metre yol var?
Beton istiyor.
Kaç metre abi?
70.
Halledeyim ben. Yardımcı olayım. Tamam.
Tamam. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Tamam.
Türkiye Tekerlekli Sandalye Basketbol Süper Ligi'nde mücadele eden Ordu Büyükşehir Belediye Spor Kulübü Tekerlekli Sandalye Basketbol takımımız için ikinci devre başlıyor. Şubat ayında sahamızda oynayacağımız karşılaşmalarımız 4 Şubat 2023 Cumartesi saat 13'te TSK Rehabilitasyon Merkezi Engelliler Spor Kulübü ile 18 Şubat 2023 Cumartesi saat 13'te Bağcılar Engelliler Gençlik Spor Kulübü ile karşılaşacak takımımızı desteklemek için tüm halkımızı Atatürk Kapalı Spor Salonu'na bekliyoruz. Unutma, sen yoksan bir eksiyiz.
Uzun bir süreden beri Türkiye etkisi altına alan kurak havanın ardından nihayet beklenen yağışlar geldi ve dünden bu yana özellikle tüm Türkiye'de olduğu gibi Karadeniz bölgesinde de kar yağışı etkisini göstermeye başladı. Karadeniz bölgesinin karla etkili olduğu illerden bir tanesi Ordu. Biz şu an Ordu'nun Ünye'ye bağlı Fatih Mahallesi'ndeyiz ve burada kar yağışı dün akşamdan bu yana etkisini giderek arttırdı. Ve şu an belediye ekipleri, valilik ekipleri karla mücadele çalışmalarına başladı ve özellikle tatili de fırsat bilerek hem vatandaşlar hem de çocuklar bu karın ve beyaz örtünün tadını çıkarıyor.
Valla kar yağmasaydı fındık iyi değildi. Uzun süredir bekliyorduk tabii biz bu karı ya. Daha erken bekliyorduk. Şubat'ın biri oldu yani. Şimdi kar var yani. 11. ayda kar olması lazımdı. 1 metre kar oluyordu yani 11. ay, 12. ay.
Türkiye Tekerlekli Sandalye Basketbol Süper Ligi'nde mücadele eden Ordu Büyükşehir Belediye Spor Kulübü Tekerlekli Sandalye Basketbol takımımız için ikinci devre başlıyor. Şubat ayında sahamızda oynayacağımız karşılaşmalarımız 4 Şubat 2023 Cumartesi saat 13'te TSK Rehabilitasyon Merkezi Engelliler Spor Kulübü ile 18 Şubat 2023 Cumartesi saat 13'te Bağcılar Engelliler Gençlik Spor Kulübü ile karşılaşacak takımımızı desteklemek için tüm halkımızı Atatürk Kapalı Spor Salonu'na bekliyoruz. Unutma, sen yoksan bir eksiyiz.
Türkiye Tekerlekli Sandalye Basketbol Süper Ligi'nde mücadele eden Ordu Büyükşehir Belediye Spor Kulübü Tekerlekli Sandalye Basketbol takımımız için ikinci devre başlıyor. Şubat ayında sahamızda oynayacağımız karşılaşmalarımız 4 Şubat 2023 Cumartesi saat 13'te TSK Rehabilitasyon Merkezi Engelliler Spor Kulübü ile 18 Şubat 2023 Cumartesi saat 13'te Bağcılar Engelliler Gençlik Spor Kulübü ile karşılaşacak takımımızı desteklemek için tüm halkımızı Atatürk Kapalı Spor Salonu'na bekliyoruz. Unutma, sen yoksan bir eksiyiz.
Başkanım hoş geldin.
Şimdi güzel ama kuraklık tehlike. Nasılsınız? İyisiniz?
Allah razı olsun başkanım.
Canına iyilik.
Başkanım Allah razı olsun. Sağ olun. Sizler nasılsınız? Sizi aramızda görmekten çok mutluyuz. Zeki. Başkanımız bizim hep yanımızdaydı. Son zamanda bizim bir işgali olayımız oldu. Bu anlamda da bize çok anlayışlı davrandığı için kendisine teşekkür mahiyetinde bir plaket hazırlattım. İnşallah değer bulacaktır. Başkanım bir fincan kahvenin hatırı olur nezdinde bunu bir kızımıza hazırlattık.
Evet.
İnşallah kabul görür.
Sefalar. Arkadaşlar en güzel kahve, en güzel hatır sizlersiniz. Önce onu söyleyeyim.
Sağ olun başkanım.
Sadece sizler.
Türkiye Tekerlekli Sandalye Basketbol Süper Ligi'nde mücadele eden Ordu Büyükşehir Belediye Spor Kulübü Tekerlekli Sandalye Basketbol takımımız için ikinci devre başlıyor. Şubat ayında sahamızda oynayacağımız karşılaşmalarımız 4 Şubat 2023 Cumartesi saat 13'te TSK Rehabilitasyon Merkezi Engelliler Spor Kulübü ile 18 Şubat 2023 Cumartesi saat 13'te Bağcılar Engelliler Gençlik Spor Kulübü ile karşılaşacak takımımızı desteklemek için tüm halkımızı Atatürk Kapalı Spor Salonu'na bekliyoruz. Unutma, sen yoksan bir eksiyiz.
Sayın Başkanım, muhtarıma dedim ki.
Hoş geldiniz. İyisiniz. Oo gençler merhabalar. Satana almışsınız. Maşallah, Allah nazar.
Sözümüzü duydunuz. Bizim için çok büyük bir nimet oldu. Sırtımıza çok büyük bir yük kalktı. Bu servis olayı hem bizim için hem diğer bütün kulüpler için çok güzel oldu.
Evet.
Biz bunun için size teşekkür etmeye gelecektik.
Evet.
Ben şampiyon olalım, kupamızı alalım, çocuklarımıza gelelim, hemen teşekkür edelim istedik.
Bizim için şampiyonluk tabii ki güzel bir şey.
Tabii.
Bu bir işin neticesi, üst noktası. Ama en önemlisi gençlerimizin sizlerin kontrolünde doğru bir şekilde enerjilerini atmaları, gelişimine katkı sunmaları.
Tabii ki.
Sporun esas amacı bu.
Temel amacımız o zaten.
Birinci amacı bu ama ondan sonraki tabii hedef olan şampiyonluk da ayrı bir güzelliği.
O da güzel oluyor tabii.
Bunun inşallah orada amatör spor kulüplerinin binasını da elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Bitirmek üzereyiz. Şu anda içindeki tamamen eksik kalan kısımları tamamlamak üzere.
Evet. Evet.
Biliyorsunuz Gençlik Spor Bakanlığımız orayla ilgili bir ödenek ayırmıştı ama belli bir miktarını karşılamıştı.
Evet.
Çok yakın zamanda gençlerimizin orada aynı zamanda sporlarını icra ederken orada giyinip soyunabilecekleri, malzemelerini geldiklerinde hazır bulabilecekleri bir depoya koyabilecekleri yerleri inşallah onlar için, sizler için hazırlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Geleceğe böyle heyecanla bakan, enerji dolu gözlerle bakan gençleri görünce bizi umut var kılıyor, daha mutlu ediyor. Allah sizlerden razı olsun.
Türkiye Tekerlekli Sandalye Basketbol Süper Ligi'nde mücadele eden Ordu Büyükşehir Belediye Spor Kulübü Tekerlekli Sandalye Basketbol takımımız için ikinci devre başlıyor. Şubat ayında sahamızda oynayacağımız karşılaşmalarımız 4 Şubat 2023 Cumartesi saat 13'te TSK Rehabilitasyon Merkezi Engelliler Spor Kulübü ile 18 Şubat 2023 Cumartesi saat 13'te Bağcılar Engelliler Gençlik Spor Kulübü ile karşılaşacak takımımızı desteklemek için tüm halkımızı Atatürk Kapalı Spor Salonu'na bekliyoruz. Unutma, sen yoksan bir eksiyiz.